Test dört soru bir. İbrahim öğretmen tahtaya iki soru yazıyor ve bu soruları çözmeleri için iki öğrencisini tahtaya kaldırıyor. Tahtanın solundaki soruyu Ali, sağındaki soruyu Görkem çözüyor. Buna göre Görkem'in bulduğu sonuç Ali'nin bulduğu sonuçtan kaç fazladır? Bu soruları işlem önceliğine göre çözelim. Çarpma var bakın, bölme var. O zaman yüz eksi on altı ile altıyı çarparsak ne yapar? doksan altı olur. onu da ikiye bölersek beş olur. ondan doksan altı çıktı. yüzden doksan altı çıktı dört. beş ekledik mi dokuz oldu. Demek ki Ali dokuz buldu arkadaşlar. Görkem'e bakalım. Önce parantez içindeki işlem yapılır. on altı ile altıyı çarptık. doksan altı, on ekledik yüz altı. yüz altıyı da ikiye böldük mü elli üç olur. yüzden elli üç çıkarsa kırk yedi olur. İkisinin farkını sormuş. kırk yedi eksi dokuz otuz sekiz yapar. Cevabımız C seçeneğidir. Test dört soru iki. Yukarıda yazan işlemde kırmızı kutucuklara artı eksi bölü çarpı işaretlerinden biri yazılacaktır. Bu işlemin sonucu otuz iki olduğuna göre soldan sağa kırmızı kutucuklara yazılacak işaretler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi önce bölme yerleştirirsek arkadaşlar A seçeneği için bakıyorum. kırk iki bölü yedi artı iki artı sekiz çarpı iki olmalı. Buradan kırk iki bölü yedi altıdır. sekiz ile ikiyi çarpsak on altı olur. Topladık mı arkadaşlar? Buranın sonucu yirmi dört oldu. O halde A şıkkı olamaz. B'ye bakalım. kırk ikiden yediyi çıkaracağız. Sonra ne yapacakmışız? iki ile çarpacakmışız. Ve ardından sekizi ikiye bölecekmişiz. Evet, kırk iki eksi önce çarpma yaparız on dört. sekizi de ikiye böleriz dört olur. kırk ikiden on dört çıktı. yirmi sekiz, dört ekledik otuz iki. O halde aradığımız cevabı bulduk. B seçeneğidir. C şıkkında kırk ikiden yediyi çıkaracakmışız. iki ekleyecekmişiz. Ve daha sonra da sekizi ikiye bölecekmişiz. kırk ikiden yedi çıkarsa otuz beş oldu. sekizi de ikiye böldük. E, artı şurası dört oldu. otuz beş, iki daha otuz yedi, dört daha kırk bir oldu. C şıkkı da sağlamadı. D şıkkına bakalım. Onu da şurada devam edelim. E, ne olacakmış? kırk iki artı yedi bölü iki artı sekiz eksi iki olacakmış. Önce bölme işlemini yaparsak yedi bölü iki ne yaptı? üç buçuk yapar arkadaşlar. Dolayısıyla zaten otuz iki olması mümkün değil. Çünkü başka buçuklu gelen yok. O halde D şıkkı da aradığımız cevap olamaz.
Test dört soru üç. Aşağıdaki tabloda bir tiyatrodaki bilet fiyatları gösterilmiştir. Bu tiyatroya giden on beş öğrenci ve sekiz öğretmenin biletler için ödediği toplam ücreti aşağıdaki işlemlerden hangisiyle hesaplayabiliriz? Şimdi öğrencilerin sayısı on beşmiş ve bilet de on iki liraysa o halde ödenecek miktar on beş çarpı on ikidir. Artı sekiz öğretmen tam ücret ödeyeceği için sekiz çarpı on beşte öğretmenlerin ödeyeceği ücret olur. Toplamda kaç yapar bunu hesaplayacağız. Bakın on beş her ikisinin de bir çarpanı olduğuna göre demek ki on beş bunlarla çarpılmış. Arada da artı varsa on beş çarpı on iki artı sekiz olur. Yani cevabımız C seçeneğidir. Test dört soru dört. Meriç ile Hamiyet doğum günü kutlaması için ortak arkadaşları olan Ceylin'in evinde buluşacaklardır. Aşağıdaki krokide Meriç ile Hamiyet'in Ceylinlere giderken yürüdükleri yol gösterilmiştir. Buna göre Hamiyet ve Meriç'in aldıkları toplam yol uzunluğu metre cinsinden aşağıdakilerden hangisinin sonucu ile aynıdır? Şimdi Meriç'i hesaplayalım önce arkadaşlar. Şurada dikeyde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim yol gitmiş. Dikeyin uzunluğu ne kadar? on metre. O zaman yedi çarpı on diyeceğiz. Yatayda ne kadar gitmiş? bir, iki, üç, dört birim gitmiş. Artı dört çarpı yirmi beş diyeceğiz. Daha sonra toplamını sormuş zaten. Hamiyet yatayda bir, iki, üç, dört, beş birim yol gelmiş. Yani beş çarpı yirmi beş olacak. Artı dikeyde bir, iki, üç, dört yol gidilmiş. Yani dört birim yol gidilmiş. dört çarpı on diyeceğiz. Şimdi seçeneklerde bu şekilde verilmemiş. Birleştirelim biraz da o halde. Bakın on ile dört çarpılmış, on ile yedi çarpılmış. O halde aslında burası on çarpı dört artı yedi diye yazılabilir. Artı şu ikisinde de yirmi beşler ortak. Yani yirmi beş çarpı dört artı beş diyebiliriz. Bu durumu veren arkadaşlar gördüğünüz gibi B seçeneğidir. Test dört soru beş. Yukarıda verilen bir bilgisayar programında kırmızı kutucuğa yazılan sayı gösterilen yollardan geçip çıkıştaki kutucuklara yazılmaktadır. Örneğin kırmızı kutucuğa yazılan on iki sayısına aşağıdaki işlemler sırasıyla uygulanarak birinci çıkışta sekiz sayısı yazılmıştır. Buna göre kırmızı kutucuğa aşağıdaki sayılardan hangisini yazarsak dört çıkışta da yazan sayı doğal sayı olur. Şimdi arkadaşlar A şıkkından başlayalım. Ne yapılacakmış burada?
Kırmızı kutucuğa eğer otuz yazarsak birinci çıkışa gitmek için önce ikiye bölmemiz gerekiyormuş. Daha sonra da iki eklememiz gerekiyormuş. otuzu ikiye bölersek on beş, iki ekledik on yedi oldu. Bu istediğimizdir. Bir doğal sayıdır. üçe bölsek gene bakın doğal sayı olur ama otuzu dörde böldüğümüz zaman şurada üçüncü çıkış için otuzu dörde böldüğümüz zaman yedi buçuk yapar. Buna da dört eklediğimiz zaman on iki buçuk yap, on bir buçuk yapar ve bu da bakın bir doğal sayı değil. O yüzden A şıkkını eliyorum. Sonraki şıklarda direkt e, sağlamayanlar varsa ona bakacağım. Uzun uzun bakmıyorum bu sefer. Bakın seksen ile başlarsak seksen ikinci çıkışa gitmek için üçe bölünmesi lazım. E, seksen üçe tam bölünen bir sayı olmadığı için B şıkkını da eliyorum. Daha sonra C şıkkına bakalım. yüz yirmi ikiye bölünür, üçe de bölünür, dörde de bölünür, beşe de bölünür ve buradaki sayıları toplasak çıkarsak sonuç bir doğal sayı olur. O halde deneyelim bakalım. yüz yirmiyi ikiye böldüm, iki ekledim. altmış oldu. iki ekledik, altmış iki. Bakın bir doğal sayı. yüz yirmiyi üçe böldüm, iki çıkardım. üçe böldük mü kırk yapar. iki çıkardık otuz sekiz. yüz yirmiyi dörde böldüm ve dört ekledim. otuz yapar. dört ekledik mi otuz dört. Ve tekrar yüz yirmiyi beşe bölüp beş çıkarırsak bu sefer yirmi dört, beş çıkardık mı on dokuz olur. Gördüğünüz gibi hepsi bir doğal sayıdır. O halde cevabımız C seçeneğidir. D şıkkına da bakalım. yüz elli ikiye bölünür bakın. üçe de bölünür, beşe de bölünür ama dörde tam bölünmez. yüz elli bölü dört e, kaç yapar? yetmiş beş, otuz yedi buçuk yapar bakın. otuz yedi buçuktan da beş çıkarırsak şayet bunun da karşılığı otuz iki buçuk olur. Bu da bir doğal sayı değil. O halde D şıkkı da istediğimizi vermez arkadaşlar.